Aslında sporun da fazlası zararlı. Bizim özellikle hafta sonu savaşçıları dediğimiz, haftanın bütün günü sedanter olarak masa başında çalışan, hafta sonu halı sahaya çıkıp ısınmadan, germe hareketleri yapmadan, özellikle erkeklerde görüyoruz. Spor yaralanmalarını çok sık görüyoruz.
Protez son nokta tedavi. Yani bir hastalık artık son evresine ulaşmış oluyor. Artık o evrede protez cerrahisini öneriyoruz. Zaten ona alternatif bir şey aslında yok.
Belli bir yaştan sonra kas iskelet sistemi ağrılarım olmaya başladı. Sonuçta o dönemden sonra kullanabilecek böyle halk arasında çok popüler olan bir takım süplement dediğimiz desteklerin çok ciddi bir anlamı yok aslında.
Anadolu Sağlık Merkezi Hastanesi'nin sunduğu Doğrusunu Anlatalım'ın yeni bölümünde bugün ortopedi uzmanları Profesör Doktor Selim Şanel ve Profesör Doktor Kenan Keklikçi ile beraberiz. Hoş geldiniz. Ee, eklem rahatsızlıkları biraz yaşlı hastalığı gibi algılanıyor. Bu doğru mu? Öncelikle bir bunu sormak istiyorum.
Aslında eklem e, hastalıkları sadece tabii ki yaşlıları ilgilendiren bir konu değil. Sonuçta e, her yaş grubunda görülebilen bir takım rahatsızlıklar var eklemle ilgili. Sonuçta yaş almayla beraber, yani nasıl saçlarımızda beyazlama, cildimizde kırışıklıklar, gözlerimizde işte katarakla sonuçlanabilen e, bir takım e, görme problemleri oluyorsa, sonuçta eklemlerde de aynı buna benzer problemler oluyor. Sonuçta hiçbir eklem yirmi yaşındaki sağlıklı haliyle kalmıyor. Yaşla beraber eklemde de aslında gözüyle görmesek de e, eklem kıkırdağında ve eklemin yapısında e, fonksiyon bozacak ciddi e, semptomatik problemlere sebep olabiliyor. Eklemle ilgili problemlerden sakınabilmek için e, bir takım egzersizler, yani bunlar özellikle e, eklemlerin stabilitesini sağlayan, eklemlerin etrafındaki kas, bağ ve kapsüle yönelik, kapsülün direncini ve stabilitesini arttırmaya yönelik bir takım egzersizler mutlaka düzenli olarak yapmak gerekiyor. Hayatın bir parçası haline getirmek gerekiyor bunları. Bunların içinde bence en önemlisi koruma anlamında aslında kilonun kontrol altında olması. Obezite dediğimiz aslında insanların aşırı kilolu olma durumu giderek artmaya başladı. Bu en başta birçok aslında sistem etkilemesiyle beraber bu kas iskelet sistemine ciddi bir etkisi var, negatif etkisi var. Ee, özellikle kilo artmasıyla beraber eklemlere binen e, yük ve stresler arttığı için hem eklemleri oluşturan anatomik yapılarda bir takım problemler ortaya çıkmaya başlıyor, hem de kıkırdak yapısındaki yaşa bağlı olarak, fizyolojik olarak gelişen dejenerasyon dediğimiz bulgular daha da hızlanıyor. Onun için e, en önemli faktörün ben e, kilo kontrol olduğunu düşünüyorum. Kilonuz ne kadar normale yakınsa, olmanız gereken kiloya o kadar yakınsa sonuçta buradaki stresleri minimize ediyorsunuz. Sonuç olarak fizyolojik süreç içinde gelişiyor. Kilo arttıkça artık bu fizyolojik olmaktan çıkıyor, bir takım patolojik problemler beraberinde gelmeye başlıyor. Kiloyla beraber postür bozuklukları meydana geliyor. Ee, ve immobilizasyon dediğimiz hareket kabiliyetiniz azalıyor. Sonuçta hareket kabiliyetiniz azalınca aslında eklemler bundan negatif olarak etkileniyor. Onun için e, kilo kontrolü çok önemli bir faktör, e, özellikle eklem sağlığı için.
Ee, burada peki diz, kalça, omuz ya da boyun, buralarda bir ağrı çektiğimiz zaman e, ilk önce buna nasıl müdahale etmek gerekir?
Şimdi bu ağrı bir travmaya bağlı geliştiyse eğer, akut gelişen yani aniden gelişen bir düşme, çarpma gibi bir durum sonrası ortaya çıktıysa, şişlik, ağrı, hareket kısıtlılığı gibi bir durum geliştiyse tabii hemen bir sağlık kuruluşuna müracaat etmek gerekir. Ancak daha böyle kronik ağrılar, uzun, uzun zamandır var olan düşük yoğunluklu ağrılarda yine bunu göz ardı etmemek, çok uzun süre beklememek gerekir. Çünkü altta yatan başka bir sebep de olabilir. Örneğin bir iltihaplı romatizmal bir hastalık ya da bir enfeksiyon ya da bir tümör olabilir. Ve bunun tanısında geç kalmak tabii daha çok probleme yol açtığı için e, mutlaka bir sağlık kuruluşuna, bir doktora başvurmak, gerekli tetkiklerin yapılması önemlidir. Bundan sonraki süreçte ona göre belirlenebilir.
Bu soruyu sorarken biraz da aslında şunu düşünerek sormuştum. Yani günde böyle kronikleşen bir ağrı değil de işte bir gün kalktım ve belim ağrıyor. Yani neden olduğunu da bilmiyorum. Evde hemen müdahale etmeye çalışıyorum. Bir krem bulup sürmeye çalışıyorum. Yani bunlar doğru yöntemler mi? Yoksa sizin tavsiye ettiğiniz başka bir şey var mı?
Şiddetli olmayan bir ağrıysa e, sebebi günlük aktivitelere bağlı olabilir ya da bir önceki gün yaptığınız bir işe bağlı olabilir. E, o zaman tabii bir süre beklenebilir, istirahat edilebilir. E, oraya buz uygulaması yapılabilir. E, basit ağrı kesiciler o durumda kullanılabilir tabii ama e, tabii şiddetli bir ağrıysa, e, günlük aktivitelerinizde sizi etkiliyorsa olumsuz yönde, o zaman tabii ki hekime müracaat etmek önemli.
Peki spor yaparken eklemlere zarar vermeyi nasıl önleyebiliriz?
Şimdi her şeyin olduğu gibi aslında sporun da fazlası zararlı. Şimdi profesyonel bir sporcuysanız aslında Bir eğitim sürecinden geçtiği için kişiler bunların genellikle eğer müsabakalar esnasında bir travmaya maruz kalmıyorlarsa ciddi spor yaralanmaları olmuyor bunlarda. Ancak amatör olarak bu işi yapıyorsanız tabii ki belirli kurallara riayet etmek gerekiyor. Ne yapmak lazım? Öncelikle tabii ki mutlaka germe egzersizleri, ısınma egzersizleri yapmak lazım. Bizim özellikle hafta sonu savaşçıları dediğimiz işte işte haftanın bütün günü sedanter olarak masa başında çalışan, hafta sonu stresini atmak ve işte deşarj olmak için halı sahaya çıkıp ısınmadan, işte germe hareketleri yapmadan, herhangi bir eğitimini almadan bu işin birden sahaya çıkan ve futbol oynayan özellikle erkeklerde görüyoruz. Spor yaralanmalarını çok sık görüyoruz. E, sporun dediğim gibi, başlangıçta dediğim gibi aslında sporun da fazlası zararlı. Nasıl zararlı? Şöyle diyeyim, özellikle e, darbeli sporlar dediğimiz sıçrama gerektiren, işte futbol, basketbol, voleybol gibi sıçrayıp düştüğünüz veya ayağınız yerde sabit, vücudunuzun üzerinde dönme hareketi yaptığınız veya ani duruşlar, ani fırlayıcı, patlayıcı güçlerle ani hızlanmalar yaptığınız sporlarda eklemlere ciddi bir aslında stres biniyor. Bu strese bağlı olarak da eklemlerde bir takım yaralanmalar e, meydana gelebilir ve buna bağlı olarak da e, hani çok basit e, tedavi yöntemleriyle düzeltilebilecek şeyler olabileceği gibi cerrahiye kadar gidebilecek, bazen de fonksiyonel kapasiteyi ciddi anlamda etkileyebilecek bir takım rahatsızlıklarla karşılaşabiliyoruz.
Peki eklem sağlığı için hangi takviyeleri siz önerirsiniz kullanılması için?
Beslenme açısından proteinden zengin beslenmek, omega üç yağ asitleri, onun dışında kalsiyum, magnezyum gibi mineraller, D vitamini, C vitamini gibi vitaminleri almak e, olumlu olabilir ama bazı besin takviyeleri e, var. Tabii onların bilimsel anlamda desteği yok. E, Onları kullanmayı önermiyoruz her zaman.
Evet, rutin olarak kullanmıyoruz aslında.
Rutin olarak kullanmıyoruz.
Burayı birazcık açmak istiyorum çünkü son günlerde bu takviye kullanımı çok revaçta ve insanlar buna dikkat etmeye başladılar. Programın başında şunu söylemiştik, yaşlanmayla birlikte eklem sağlığında da zayıflamalar başlıyor. Bu yaşlanmayla beraber baş gösterebilecek şeyleri engellemek için bir takviye kullanımı, aslında ben bunu sormak istemiştim.
Ya ben aslında şöyle cevap vermeye çalışayım bu sorunuza. Şimdi e, eklem sağlığı, kas iskelet sağlığı dediğiniz şey aslında sizin iş hayatınızda çalışırken bankaya koyduğunuz bir yatırım gibi düşünün. Yani siz bu yatırımını zamanında yapmanız gerekiyor. Yani bu yatırımı işte ben altmış yaşıma geldim, artık eklemlerim çok ağrıyor, zorlanıyorum. Bundan sonra ne yapabilirim kısmı yani çok evet fark yaratır ama e, günlük hayatınızda ciddi anlamda fark yaratacak bir şey göremezsiniz. Onun için ideal olanı aslında Bu spor, spora benzer egzersizler veya işte beslenme veya e, yaşam modifikasyonu, işte günlük e, streslerle mücadele edebilmek için e, bir takım rehabilitasyon protokolleri içinde aslında hayatınızı devam ettirebilmek, bunu rutine sokabilmek aslında sizin e, kas iskelet sistemi üzerine, e, sağlığı üzerine yapabileceğiniz en büyük yatırım oluyor. Çünkü o yaşa kadar siz ne yapıyorsanız artık belli bir yaştan sonra onu harcamaya başlıyorsunuz. Sizin rezerviniz ne kadar sağlamsa ondan belli bir harcamaya başladığınız dönemde aslında bu rezervi uzun vadeli idame ettirebilme ve bu süreçte de daha konforlu yaşama şansınız oluyor. Ama işte kendimi korumadım, kollamadım, egzersiz yapmadım, işte çok da yaşama dikkat etmedim, sosyal yaşamımda da işte ne bileyim hani öyle çok e, sağlığımı koruyacak şekilde davranmadım. Ama ben işte belli bir yaştan sonra kas iskelet sistemi ağrılarım olmaya başladı. E gene tabii bir takım çareler var, yapılabilecek şeyler var ama sonuçta o dönemden sonra kullanabilecek e, böyle halk arasında çok popüler olan bir takım süplement dediğimiz desteklerin çok ciddi bir anlamı yok aslında.
O kalsiyumu gençken alacaktık yani.
Evet, evet.
<laughs> Peki, e, o zaman buradan biraz eklem rahatsızlıklarına ve bunların tedavilerine doğru gelelim. Eklem rahatsızlıklarında protez ne zaman kaçınılmaz hale gelir?
Hastanın ağrıları, şikayetleri e, ilerlediği zaman, çok arttığı zaman, günlük yaşamsal faaliyetlerini olumsuz yönde etkilediği noktada, özellikle buna gece ağrıları da eklenebilir. E, günlük yürüyüşlerini aksattığı, e, rutin işlerini yapamadığı duruma geldiği zaman artık protez ameliyatını düşünmeye başlıyoruz. Tabii ki e, bundan önce yapılması gereken bir takım tedavi, uygulanması gereken bir takım tedavi yöntemleri var. Bunları konservatif tedaviler başlığı altında değerlendirebiliriz. Bunlar arasında bir takım ilaçlar, fizik tedavi yöntemleri, aktivite modifikasyonu, günlük yapılabilecek egzersizler, hafif düzeyde egzersizler. Buna örnek olarak yüzmeyi verebiliriz. Su içinde yapılan aerobik veya yürüyüş, bunları önerebiliriz. Bu, bu tip egzersizler. Ve fizik tedavi yöntemleri, fizik tedavi rehabilitasyonun uyguladığı bir takım yöntemler, eklem içi enjeksiyonlar ki bunlar arasında hyaluronik asit dediğimiz bir takviye, P R P uygulamaları, kök hücre uygulamaları var. Bunlar uygulanabilir ve bunların sonucunda ne tür bir yanıt alırız ona göre değerlendirme yaparız. E, tabii tanımızı radyolojik bir takım görüntüleme yöntemleriyle de desteklemeyi her zaman amaçlarız. Konservatif tedavi yöntemleriyle hastayı sağlıklı bir duruma getiremediğimiz halde artık protez cerrahisi gündeme gelmiş demektir.
Burada kök hücre, kök hücre tedavilerinden bahsettiniz. Bu da halk arasında merak edilen e, uygulamalardan biri. İyi sonuç alınıyor mu kök hücre tedavilerinden?
Kök hücre ile tabii ki hastalığın evresine göre iyi sonuçlar alınabilmekte ama evresi ilerlemiş bir osteoartritte ya da kireçlenme halk arasındaki ismiyle kireçlenmede iyi bir sonuç almak ne yazık ki mümkün değil. Yani her uygulayacağımız tedavinin uygun evrede uygulanması lazım. Aksi halde iyi bir sonuç alamıyoruz.
Bir de evresi <clears throat> uygun bile olsa sonuçta kanıta dayalı tıp açısından baktığımızda bu tür tedaviler herkeste aynı sonucu aldığımız tedaviler değil.
Evet, mucizevi yöntemler değil.
Yani evet, yani şimdi e, günlük bizim poliklinik pratiğimizde işte hekim hekim gezmiş, işte bir şekilde e, eklem ağrılarına çare bulamamış e, hastalarımız yani oldukça çok fazla. Şimdi e, tabii <clears throat> bu tür yöntemler oldukça da popülerize ediliyor yani her anlamda. E, ama yani hastanın şunu bilmesi lazım. Evet, bu bir yöntem, böyle bir yöntem var ama bu e, bir protez cerrahisine alternatif bir yöntem değil. Yani bunun alternatifi değil. Bu işte protez cerrahisi yapmadan önce, o aşamaya gelmeden önce işte hastanın e, bağımsız mobilizasyonunu sağlayabilmek, sosyalleşebileceği kadar hastanın mobilize olabilmesini sağlayabilmek veya kendi işlerini e, ev içinde bağımsız yapabilmesini sağlayabilmek için işte konforunu bir miktar arttırmak amacıyla yapılan e, yöntemlerden bir tanesi. İşte aynı hastanın aynı evrede olmasına rağmen bir dizine yapıyorsunuz mesela, iyi sonuç alıyorsunuz. Diğer dizine yapıyorsunuz, hiçbir sonuç almıyorsunuz. Yani hani bu bile aynı hastada farklı dize yaptığınız zaman aynı evrede olmasına rağmen farklı sonuçlar alabiliyorsunuz. Onun için hani bunu özellikle müracaat eden hastalarla yani açık ve net bir şekilde konuşmak lazım. Çünkü hani böyle bir mucize değil bunlar, bir alternatif de değil. Sadece bu süreç içinde uygulanabilecek alternatif demeyeyim ama yani işte birazcık daha böyle işte hastanın palyasyonunu sağlayacak, konforunu arttıracak yöntemler olarak değerlendirmek lazım.
Alternatif tedavi proteze yok zaten. Protez son nokta tedavi. Yani bir hastalık artık son noktasına, son evresine ulaşmış oluyor. Artık o evrede protez cerrahisini öneriyoruz. Zaten ona alternatif bir şey aslında yok. Ancak ameliyat olamayacak durumda sistemik rahatsızlıkları olan bazı hastalarla karşılaşabiliyoruz. Ya da hasta ileri yaşta ve kesinlikle ameliyat olmayı istemiyor. Bu durumda da uygulayabileceğimiz bir takım yöntemler var ama demin hocamızın bahsettiği gibi bunlar ancak palyatif tedavi yöntemleri. Yani hastayı sadece rahatlatıcı, biraz daha konforlu yaşamasına yardımcı olabilecek nihai bir tedavi asla değil.
E, bu son evre olarak bahsettiğiniz evre neresidir? Yani ne, ne noktada artık protez kaçınılmaz demek oluyor? Bu nasıl bir ağrı, nasıl bir hareket kısıtlanması mı olması gerekiyor yoksa kronikleşmiş olması yeterli mi ağrının, nedir?
Ağrıların çok şiddetli hale gelmesi, ağrı kesici kullanma sıklığının artması, yürüyüş mesafesinin, ağrısız yürüyüş mesafesinin özellikle çok kısalması, gece ağrılarının ortaya çıkması ve uygulanan tedavi yöntemlerine rağmen hiçbir şekilde ağrıların geçmemesi. Bunun dışında radyolojik olarak eklemin ileri derecede daralması, eklem hareketlerinin ileri derecede kısıtlanması ve o uzuvda, yani o bacakta ya da ekstremite dediğimiz kolda, bacakta deformite gelişmesi. Yani baktığımız zaman normal anatomisinde değil de düzgün olmayan şekilde eğrilikler gelişmesi. Kolunda, bacağında, eklemin bulunduğu bölgeyi içeren bir takım eğrilikler oluşması. Hastanın yürüyüşünün değişmesi, bunun gibi durumlar.
E, peki protez uygulaması nasıl bir uygulama, kolay mıdır? Biraz onun süreci nasıl, bize anlatabilir misiniz?
Bizim için kolay. Ama tabii, <laughs> tabii hasta için anlatmak lazım.
Hasta için. Evet.
Evet, yani şimdi e, protez uygulaması bizim için son derece teknik e, bir olay. Ancak e, öncesinde bir takım hazırlıklar yapılması gerekiyor. Sistemik hastalıklar açısından hastanın uygunluğunun değerlendirilmesi, bu alınacak bir takım konsültasyonlar, e, yani diğer branşlardan alınacak görüşler neticesinde belirleniyor. Ardından e, hastanın tüm eksiklikleri, eşlik eden hastalıkları varsa önce onlar tedavi ediliyor. E, hasta bu şekilde hazırlanıyor. Vücudunda örneğin herhangi bir enfeksiyon odağının olmaması gerekiyor. E, gereken tedaviler varsa önce onlar tamamlanıyor, yapılıyor. Ardından hasta hazır hale gelmiş oluyor. Ona göre planlaması yapılıyor. Ameliyatlar çoğu zaman bir bir buçuk saat kadar süren operasyonlar. Hastanede birkaç gün ameliyat sonrası hastaları misafir ediyoruz. Ee, tabii bu esnada hastaların hem rehabilitasyonu, e, yani egzersizleri başlamış oluyor, hem de hastalara bir takım ilaçlar veriyoruz. Bunlar ağrısını hafifletici ilaçlar, enfeksiyona karşı koruyucu bir takım antibiyotik dediğimiz ilaçlar, kan sulandırıcı e, bir takım ilaçlar, pıhtı oluşmasını engellemek için e, ve hastayı mobilize ediyoruz, yürütüyoruz e, veya o ekstremitesini e, hareket ettiriyoruz, hareketlerine başlıyoruz. Gerekirse fizik tedavi rehabilitasyon bölümünden de destek alıyoruz.
Aslında bir de şunu eklemek istiyorum müsaadenizle. Şimdi protez cerrahisinde biz ne yapıyoruz? Protez cerrahisinde siz e, Deforme olan ekleminiz nedeniyle bize geliyorsunuz. Biz de bu ekleme zaten artık o, da, o döneme kadar yapılabilecek az önceki saydığımız tedavilerin birçok uygulanmış oluyor. Sonuçta biz de radyolojik olarak, yani filmde baktığımızda deforme olmuş bir eklem ama herhangi bir konservatif dediğimiz cerrahi olmayan diğer yöntemlerle de kontrol altına alınamayan bir ağrı şikayeti var hastanın. Bu ağrı şikayeti hastayı e, günlük anlamda ciddi olarak e, sosyal hayatından uzaklaştırmış, gece uyumasına engel oluyor. Ondan sonra gece uyuyamayınca sabah dinlenmiş kalkamıyor. Yani tabiri caizse tamamen kabusa dönmüş bir tabloyla geliyor aslında hasta bize. Şimdi burada yapılabilecek tek şey protez cerrahisi. Protez cerrahisinde de biz şunu yapıyoruz. Protez dediğimiz şey aslında eklem dediğimiz şey sonuçta iki tane, iki veya daha fazla kemiğin bir araya gelmesinden oluşan bir yapı. Şimdi biz burada menteşe görevi gören eklemi e, biyo uyumlu, yani vücutla uyumlu olan bir takım implantlarla değiştiriyoruz. Yani oradaki deforme olmuş eklemi tamamen çıkartıyoruz. O deforme olmuş yüzeyleri özel bir takım ekipman ve aletlerle uygun hale getiriyoruz, tekniğine uygun olarak ve e, buraya uygun olarak e, üretilmiş ve ömür boyu hastayla beraber e, vücudunda kalacak implantlarla replase ediyoruz onları. E, tabii bu oldukça teknik bir ameliyat. Yani e, bu ameliyat esnasında e, işte eklemin fonksiyonunu koruyacak, eklemin e, mevcut normal fizyolojik koşullarda çalışabileceği o şeyi, konfigürasyonu sağlayabilmek için ameliyat öncesi ve ameliyat esnasında da, yani hem de ameliyat sırasında bir takım ölçümler, değerlendirmeler yapıyoruz. Herkesin eklemi bir değil, herkesin eklem genişliği veya yapısı bir değil. Bunların çeşitli ebatları var. Bu ebatları değerlendiriyoruz ameliyat öncesi ve ameliyat esnasında. Yani ameliyat esnasında aslında bir def, birçok defa e, bu işin sağlamasını yapıyoruz. Hastaya en uygun olan implantı seçip koymak ve en uygun olan teknikle bu işi yapabilmek için. E, ve ameliyattan sonra da hocamızın dediği gibi aslında yani hemen hastanın genel durumu el verdiği müddetçe ertesi gün hastayı mobilize ediyoruz.
Biraz izleyicilerin gözünde canlanması için bu implant dediğiniz ne büyüklükte bir şey oluyor genellikle?
Yani şöyle düşünün, e, mesela diz protezi için kabaca benim yumruğum kadar diyebiliriz.
Hmm.
Aslında, aslında ekleminizin boyutlarına uygun. Oradan da tahmin edebilirsiniz. Yani dışarıya hiçbir şekilde Taşma yapmayan, ekleminizle uyumlu yapıda implantlar bunlar.
Yani sonuçta Yani iyi yapılmış bir protez cerrahisinden sonra yani hastanın dışarıdan baktığınız zaman kesisini de görmeseniz aslında bu kişinin bir artroplasti ameliyatının olduğunu anlamanız mümkün değil yani.
Anlayamazsınız, evet.
Ee, ömür boyu dediniz biraz önce.
Evet.
Bu protezler ömür boyu mudur yoksa değiştirmek gerekiyor mu?
Şimdi bu protezlerin mevcut implant teknolojileri gittikçe artıyor tabii. Teknoloji artla, ilerlemesiyle beraber bu implantların da aslında sağ kalım süreleri oldukça uzuyor. Ama şu andaki mevcut teknolojiyle bizim kullandığımız implantların ömrü kabaca yirmi beş otuz yıl arasında. Yani onun için hani bu protez ameliyatlarının biraz da geciktirilmesinin, biraz daha böyle ötelenmesinin nedenlerinden bir tanesi de bu aslında. Tabii biz bu ameliyatı şöyle diyeyim, sadece kireçlenmesi olan hastalarda yapmıyoruz. İşte gelişimsel kalça displazisi dediğimiz daha çocukluktan beri gelen ve kalça problemi olan gençlerde de yapıyoruz. Travmaya bağlı, rekonstrükte edilemeyecek, travmaya bağlı bu tamamen eklemin deforme olduğu durumlarda da yapıyoruz. Enfeksiyona bağlı deformasyonlarda yapıyoruz. Avasküler nekroz dediğimiz kemiğin işte bir takım ilaçların kullanılması veya bir takım hastalıklar nedeniyle deforme olması nedeniyle yapıyoruz. Yani aslında artroplasti ameliyatı evet yaşa bağlı olarak ortaya çıkan kireçlenme dediğimiz durumda yapılıyor ama onun dışında her yaş grubunda yapılan bir ameliyat. Onun için implant e, sağ kalım süresi bizim için çok kıymetli. Bu implant sağ kalım süresi işte yirmi yirmi beş yıl, otuz yıl civarında olduğu zaman, yani kabaca şöyle düşünmek lazım. İşte Türkiye'deki ve dünyadaki yaşam süresini düşündüğünüz zaman işte altmış altmış beş yaşında bir hastaya bir ameliyatı yaparsanız revizyon dediğimiz ikinci ameliyatını yapmak zorunda kalmıyoruz. Onun için bu ameliyatı biraz ötelemeye çalışıyoruz diğer yöntemlerle. Yoksa her yaşta yapıyoruz ve her yaşta da bunların sağ kalım süresi benzer. Hatta genç hastalarda aktivitesi daha yüksek olduğu için protezlerin sağ kalım süresi biraz daha kısalıyor. Yaşlılarda yaptığınız zaman işte yetmiş seksen yaşında bir hastaya artroplasti yaptığınız veya işte protezi implantı koyduğunuz zaman bu, bu kişinin son ameliyatı oluyor. Yani bu ameliyatla ilgili son ameliyat oluyor. Yani tekniğine uygun olarak koyduysanız revizyon gerektirecek bir problem gelişmiyor. Onun için e, bunların sağ kalım süresini ve hastanın yaşını birlikte değerlendirerek aslında uygun zamanda yapmak lazım bu ameliyatı.
Ee, peki protez ameliyatından sonra hastanın günlük yaşantısı nasıl değişiyor? Yani tamamen eski hale dönüyor mu? İyi sonuçlar aldığınız bir işlem mi?
Ee, tabii hiçbir protez ameliyatı yüzde yüz ağrısızlığı garanti edemez. Ancak önceki ağrıları, e, çektiği bir takım zorluklar, onlar anlamlı düzeyde düzeliyor.
E, hasta çok daha konforlu, rahat bir yaşam sürüyor. Ağrıları oldukça azalıyor, ortadan kalkıyor. E, eklem hareket açıklığında olumlu gelişmeler oluyor. Yani hareketleri daha da artıyor. Bunun dışında yürüyüş mesafesi artıyor, kolay merdiven inip çıkabiliyor. Bisiklete binebilir, yüzmeyle uğraşan insanlar var. Elbette ki yüzebilirler. E, tenis oynayabiliyorlar bazıları. Ama bunların hepsi önceki fiziksel aktivitesiyle ilgili tabii. Önceki fiziksel aktivitesi belli bir düzeyde olanlar, iyi bir düzeyde olanlar onu devam ettirebilirler.
Yani bize işte en çok sorulan sorulardan biri şu oluyor. Protez ameliyatından sonra şu, işte şunu yapabilecek miyim? Yani hani benim hastalara poliklinikte verdiğim cevap şu oluyor. Önceden yapıyorsan yapabilirsin. Yani şimdi önceden yapamadığınız bir şeyi biz vaat edemeyiz zaten bir protez ameliyatıyla. Yani protez ameliyatı önceden yapabildiğiniz her şeyi yapabilecek pozisyona getirir.
Evet.
Ama dediğim gibi sonuçta hiçbir cerrahi yöntem yok ki bu art, e, diz veya işte kalça protezleriyle ilgili e, yani orijinali gibi olsun. Yani sonuçta orijinali gibi olma şansı yok yani bu işin.
Peki, ortopedi uzmanları Profesör Doktor Selim Şanel ve Profesör Doktor Kenan Keklikçi, çok teşekkür ederiz sorularımızı cevapladığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.